Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Pelin'in hamilelik fotoğrafı geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri anında sizler için paylaşıyorum. Yalı Çapkını ile ilgili son gelişmeleri Dizi Haberleri kanalında yayınlanmaktadır arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak, muhteşem görüntülerimiz olacak. Dizi Haberleri kanalı olarak o görüntüleri sizlere aktaracağım arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum.
Dizi Haberleri.